Arkadaşlar merhaba. Bugün sesimi kullanıyorum. Yüzümü göstermeyeceğim. <clears throat> Benim kanalımı takip ederseniz mutlu olurum. Çok iyi videolarım yok ama ikinci bir kanalım daha var. Onda da video paylaşmaya çalışıyorum. Kesimisi diyor ki lütfen abone ol. Lütfen, lütfen diyor. Arkadaşlar bugün bilgisayarımı tanıtacağım. Arkadaşlar bilgisayarım e, markasını göstermeyeyim. Neyse arkadaşlar Excalibur bir kılıç <laughs> neyse arkadaşlar böyle bir bilgisayar. Şuradan dokunuyorsunuz. Açılıyor. Ha, mouse'um da şöyle. Yalnız tablette de kanalım var. Bu bilgisayarda kanalım var ama hiçbir video daha yüklemedim. Yüklensin. O e, açılsın bir bilgisayar. Bu da oyuncu koltuğum işte. Discord'um. Böyle benim de şuradan hemen YouTube'a girelim. Bu da benim YouTube'daki kanalım arkadaşlar. Kuzey Oyuncu Kuzey bir. Oyuncu Sonic bir arkadaşlar. Arkadaşlar şu an kanalımda bir şey yok ama bir oyun yüklemeye çalışıyorum. Nerede o video? Neyse arkadaşlar bir tane böyle bir video var. Böyle bir video var arkadaşlar. Bunu ben çekmedim. Annemler kazayla çekmiş. Yani arkadaşlar bilgisayarım böyle. Kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Kanalımda e, sadece bir video var şu anlık.
Bu videoyu da ben yanlışlıkla istemeyerek çektim. İstiyorsanız gidip izleyebilirsiniz. Mesela <clears throat> Sonic bir. Kendim de abone oldum. Abone bana para vermiyor ama seviyorum. Birinin bana abone sayısını görmek eğlenceli oluyor. Hmm, oyuncu Sonic bir mesela bu sefer çıkmadı. Hmm. YouTube son arkadaşlar biliyorsunuz. Oyuncu Sonic bir deyince benim kanalım çıkmadı. Ama neden çıkmıyor? He. Arkadaşlar benim kanalım çıkmıyor ama benim arkadaşlar kanalım Oyuncu Sonic bir. O Oyuncu Sonic bir. Benim neden kanalım çıkmıyor? Onu hala ben bir çözemedim ama benim kanalımın da arkadaşlar Oyuncu Sonic bir valla. Bu da gizli video arkadaşımdan diye bir videom var. üç dakika otuz iki saniye arkadaşlar. Bu benim arkadaşım arkadaşlar. Ee, benim video çekmediğimi sanıyorum. Ben aslında video çekiyorum. O yüzden çok güzel video olmadı. Ama yine de arkadaşlar ben buradaki video çekiyorum sandım arkadaşım ama video çekmiyordum. Ama sonra da itiraf ediyorum arkadaşlar. Baksanıza orada da bir sürü Bonnie Moni var. Bu bir oyun arkadaşlar. Adını yazacağım arkadaşlar. Hemen şuraya yazayım. Oyunun adı Free. Arkadaşlar oyunun adı Freddy's galiba. Bir dakika arkadaşlar.
Bir dakika. Bakın arkadaşlar. Abi arkadaşım bana çok komik bir karakter gösterecek. Arkadaşlar arkadaşım. Abi ekmek. Şarkı nasıl falan diye soruyor. Neyse arkadaşlar, bir videom bu kadardı. Size kanalımı ve bilgisayarımı tanıttım. Görüşürüz.